Herkese merhaba. Bugün üç Kasım Pazartesi. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bugün BIST yüz günü sıfır seksen bir artıda kapatmayı başardı ve on bir bin altmış seviyelerine tekrar ulaştı. Tera şirketleri de haftaya iyi başladılar. Tera bir altmış iki, Tehol ise sıfır yirmi dört artıda kapattı. Eşleşme seansına kadar eksideydi Tehol. Son anda artıya çıktı. Eksi bir yaklaşık olarak. T R Hol ise artı beş başladı ve artı beş olarak bitirdi. Aracı kurumlara bakalım. En çok alan Yapı Kredi oldu bugün. dört nokta üç milyar. Ardından Tera Yatırım iki nokta yedi milyar. Yatırım Finansman beş yüz elli sekiz milyon. Garanti Yatırım dört yüz yetmiş dört milyon. Phillip Capital üç yüz altmış dört milyonluk alım yaptı. Bugün en çok satan Bank of America'ydı. Bank of America neleri sattı? Peker Gayrimenkul, Turkcell, Türk Hava Yolları, BİM ve Yapı Kredi sattı. En çok alan Yapı Kredi ise neler aldı? bir buçuk milyar liralık Türk Hava Yolları aldı. üç yüz milyon Akbank, üç yüz milyon Aselsan, Yapı Kredi ve iki yüz yetmiş yedi milyon da İşçi aldı. Şimdi Tera'ya bakalım. Tera bugün neler aldı? Pasifik şirketlerinden Paseu'yu aldı. altı yüz milyon. Paseu'yu takasına da alıyor zaten uzun zamandır. Tera'nın takasına da bakalım. Evet, Paseu yüzde dört yirmi beşte burada. Önem verdiği şirketlerden biri Paseu. Ardından dört yüz yetmiş bir milyon liralık Tehol, üç yüz kırk dört milyonluk Tera, yine Tehol'ü Tera'dan daha fazla aldı. Çünkü daha fazla satış baskısı var. Karşılamak için daha fazla alıyor. Bunu daha önceki videolarda, daha önceki videolarda da söylemiştim. Ee, bu sebeple Tehol'den Tera'ya doğru geçmek şu sıralar bilanço gelene kadar, bilanço geldikten sonra da şu dönemde daha mantıklı gibi duruyor. üç yüz yirmi yedi milyon Akbank, iki yüz seksen altı milyon da Euroen aldı. Euroen ile ilgili açıklamamı daha önceki videolarda yapmıştım. O yüzden tekrarlamayacağım. Bugün bakalım Tera'yı kimler aldı, kimler sattı. Tera yüzde elli iki oranında alımların bugün Tera'ya ait bir buçuk milyon lot aldı. Q N B bir milyon lot aldı. Satıcılar ağır basan bir satıcı yok. Tehol'de ise yüzde doksan üç oranında on bir buçuk milyon lotla Tera tek başına alım yapmış. Satışlar genele yayılmış. Tehol'ün çünkü piyasa değeri de yükseldi. Çarpanları da yükseldi. Tera'nın ve Tehol'ün Tehol'ün piyasa değeri şu an yirmi bir, F K'sı elli bir. O yüzden dikkatli olmak lazım. Tabii düşeceğini düşünmüyorum. Çünkü her gün yeni bir, yeni bir şirket satın alıyor. Bir tamamen Tera'ya ait bir şirket. Çok iyi bilançolar açıklamaya başladı ve önceki bilançoları zayıf. İyi bilançolar getirdiğinde bu çarpanlar düşecektir. Ama şu an Tera daha güçlü gözüküyor. O yüzden Tera'da daha fazla yoğunlaşmak mantıklı. Tabii ki Tehol'ünüzü elinize tutmaya devam etmelisiniz. Tehol ile ilgili hafta sonu e, bir kap gelmişti. Veridion Teknoloji. Veridion Teknoloji ile sermaye iştirak sözleşmesi imzalandı. Sözleşme kapsamında Veridion sermayesinin yüzde yirmisine tekabül eden payların sermaye artırımı yoluyla edinilmesi öngörüyor. yüzde yirmi Veridion'a iştirak edecek. Yani yeni bir şirket daha satın alıyor. Barikat'ı da böyle başlamıştı. otuzlarda başlamıştı. altmış bire kadar çıkartmıştı. Barikat da siber güvenlik konusunda çok önemli bir şirket. T L'ye bugün e, yarım puan falan artı getirebilir. B O S fonu e, çok konuşuluyor. İçerisinde neler var? yüzde yetmiş beş oranında Ufuk. Yani Ufuk Yatırım Yönetimi ve Gayrimenkul A Ş yüzde yetmiş beş oranında bu fonun içerisinde yer alıyor. Çok riskli bir fon. Tera, Tera ile e, eşdeğer bir fon değil. Tera'nın fonuyla, T L ile değil. Çünkü Ufuk'un piyasa değeri kırk beş, F K oranları çok yüksek. Tera'nın ve Tehol'ün çarpanları çok daha makul ve çok iyi bilançolar getiriyorlar. İyi bilanço deseniz o da yok. Yani bir altyapısı olmayan bir fon bence. Bu yüzden B O S fonunda e, büyük kazançlar olduğu gibi büyük kayıplar da yaşanabilir. T L gibi istikrarlı bir şekilde kazandırmasının zor olacağını düşünüyorum. E, Tera ve Tehol ile ilgili son olarak bugün üç Kasım Kasım ayı içerisinde bilançoların gelmesini bekliyorum. Şu an iki hiçbir Tera şirketinde bir bozulma yok. T R Hol hatta ilk defa güzel bir bilanço getirdi. Onda da birçok şirket satın alımı yapıyor Tera. Onu da yakında belki T L içerisinde görebiliriz. Tera'nın çarpanları, F K'sı ve piyasa değeri sekiz. Önceki bilançoları çok zayıf. dokuz milyarlık bilançolarla bu çarpanlar çok makul seviyelere düştü. Yeni bilançoyla da yine düşeceğini düşüyor, düşünüyorum. Çünkü bir önceki bilançodan bu yana hiçbir bozulma yok. Ne T L fonunda bozulma var, ne Tera'nın şirketlerinde bozulma var. Şirket satın alımları devam ediyor. Ee, mesela birçok e, diğer aracı kurumdan görmediğimiz, örneğin e, Tera üstünden aracı, aracılık ederek satışlara aracılık ediliyor. Lot, lotlar satıyor. Birçok şirketin e, pay satışlarına aracılık ediyor. Diğer aracı kurumlarda bu aktifliği görmüyoruz. Yakında borsa yükseldiği için halka arzlar da gelecektir. Çok fazla yine şirketi halka arz edecek Tera. Oradan da kazançlar olacaktır. Tehol'de de aynı şekilde şirket satın alımları devam ediyor. O kadar yüksek bir çarpanlara da sahip değil. Tera şirketi olduğunu düşünürsek makul. Yine gelecek bilançoyla bunlar daha da makul seviyelere düşecektir. Düştüğü zaman insanlar tekrar yeniden Tehol'ü almak için e, bekleyeceklerdir. Bilançoların iki hafta üç hafta içerisinde gelmesini bekliyorum. Herhangi bir bozulma görmüyorum. İyi bilanço geleceğini düşünüyorum. Her iki şirket içinde. T R Hol de öyle getirdi. T R Hol'den bir şey beklemiyordum. T R Hol'de de yatırımım var. Ufak da olsa. Tera şirketlerinde ve borsada durum bugün buydu. Herkese teşekkür ederim.